Erkeklerin ve dolaylı olarak kadınların korkulu rüyası prostat hastalığı hakkında Profesör İbrahim Saraçoğlu'nun kelimenin tam anlamıyla mucizevi etkileri olan birçok insanın da kısa sürede faydasını gördüğü prostat kürünün tam ve ayrıntılı tarifini sizlerle paylaşacağım. Efendim, burada bahsi geçen kür prostat hastalığının en sık görülen türü olan iyi huylu prostat büyümesi kürüdür. Prostat kürümüz bir sebze, bir bitki ve bir yağdan oluşmaktadır. Bunlar brokoli sebzesi, yaka otu bitkisi ve soğuk preslenmiş kabak çekirdeği yağı. Düzeltiyorum kürümüzün en doğru tarifine. Kaynamakta olan yaklaşık yarım litre klorsuz suyun içerisine 200-250 gram brokoliyi atıp kısık ateşte kapağı kapalı olarak 5 dakika kaynatıyoruz. Ilıdıktan sonra süzüp yarısını sabah, diğer yarısını öğlen aç karnına içmelisiniz. Brokoli suyunu içtikten sonra 20 dakika su hariç hiçbir şey tüketmiyoruz. Eğer